Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş nasıl bir planlama yapıyor? Ee, görüştüğünüz isimler var mı? Transferle ilgili e, beklentiniz, isteğiniz nedir?
Tabii bizim geniş bir kadromuz var. Bizim e, bugün itibariyle devre arası e, transferde eksik olan bölgemiz olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Teknik ekibimiz de düşünmüyor. En azından öyle bir e, eksik anlamında bir rapor bize verilmedi. Teknik ekibimizle biz oturup konuşuyoruz. Şu an pozisyon anlamında eksik kaldığımız ya da sayısal anlamda eksik kaldığımız bir bölge yok. E, biz zaten bunun planlamasını sene başında yaparken e, devre arasında belki bir takviye, iki takviye olabilir diye düşünmüştük. Ya da hiç takviye yapmayız diye düşünmüştük. Şu an geldiğimiz noktada e, takviyeye ihtiyaç yok. E, ama e, tabii ki transfer sezonları e, her zaman fırsatlarla, e, sürprizlerle dolu geçiyor. Bizim gelecek planlamamıza uyan e, bir fırsat transferi olursa, bugünden kadromuza katmayı düşündüğümüz bir oyuncu olursa onu gerçekleştiririz. Ya da sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek oyuncular takibimizde. Takip ediyoruz oyuncuları. Bizim planlamamıza uyacak, teknik ekibimizin onay verdiği oyuncular. Onlarla temas halindeyiz. Sene sonu için şimdiden bazı anlaşmalar yapılabilir. Onları takip ediyoruz ama şu an için devre arasında transfer noktasında çok fazla e, iştahlı, çok fazla arayan değiliz. Ama fırsat noktasında da bu transferleri kovalıyoruz. E, devamlı bakıyoruz.
Sona doğru yaklaşıyoruz ama şunu da sorayım. Vida'ya gelen bir teklif var mı? Çok konuşuluyor bu konu. Resmi bir teklif geldi mi?
Yok, henüz henüz yok. Ee, bizim toplam on beş on altı oyuncuyla e, sezon sonu sözleşmeleri bitiyor. E, bu da tabii e, bizim için bir anlamda avantaja dönebilir diye düşünüyoruz. Çünkü e, biz yönetime geldiğimizden beri çok ciddi anlamda e, oynamayan ve faydalanamadığımız oyuncular var biliyorsunuz. E, mali yükü çok fazla olan. E, Vida'nın sene sonu bitecek sözleşmesi. Biz Vida'yla da oturup konuşacağız. Vida e, Beşiktaş'a çok e, fayda sağladığı zamanlar da oldu. E, faydalandığımız bir oyuncu. Bizim kaptanlığımızı da zaman zaman yapıyor. E, tabii bizim şartlarımız e, bu noktada, yani sene sonu itibariyle mali anlamda bizim uygulayacağımız projeye uyumlu şartlar olursa biz e, devam etmek istediğimiz oyuncular da var. Bazı, bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Ama gelecek noktasında e, Daha gençleşen, e, atletik yapıda daha fazla mücadele eden bir kadro kurma hedefimiz var. Bu noktada çalışacağız. E, bu transfer süreçleri sene sonuna doğru daha fazla hareketlenecek Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta ayrılık. Kenan Karaman Giresunspor yolunda. Kartal'ın sezon başında transfer ettiği ancak beklenen verimi bir türlü alamadığı Kenan Karaman'a Süper Lig'den talip çıktı. Milli futbolcuyu G Z T Giresunspor kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Son dönemde forma şansı bulmakta zorlanan yirmi yedi yaşındaki forvetin de düzenli oynayabileceği bir takıma gitmeye sıcak baktığı öğrenildi. Sabahın haberine göre Giresun'da olan Kenan Süper Kupa maçı sonrası kararını açıklayacak. Beşiktaş'ta Wellington'ın bileti kesildi. Beşiktaş'ın geçen sezon Alanyaspor'dan transfer ettiği Wellington'a yol göründü. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın en çok şans verdiği isimlerden biri olan Brezilyalı stoper yaptığı hatalar nedeniyle de çok fazla eleştirilmişti. Yalçın'ın ısrarla oynattığı otuz iki yaşındaki stoper Önder Karaveli yönetiminde kulübe hapsoldu. Fazla forma şansı bulamayan Wellington'ın yol ayrımında olduğu öğrenildi. iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi bulunan Sambacı'nın sezon sonunda takımdan ayrılması gündemde. Ligin sona ermesiyle Wellington'dan kulüp bulması istenecek. Süper Lig takımları arasında da deneyimli oyuncu ile ilgilenen ekiplerin olduğu öğrenildi. Fransızlar Ersin Destanoğlu'nun peşini bırakmıyor. Süper Lig'de Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon yaşadığı şampiyonlukta büyük payı olan genç kalecisi Ersin Destanoğlu Avrupa kulüplerini peşine takmıştı. Genç kaleciyle en ciddi ilgilenen takımın Fransız takımı Nice olduğu ortaya çıkmıştı. Başarılı eldivende yeni bir gelişme yaşandı. Fransız basınında yer alan haberde Ersin Destanoğlu ile ilgili flash bir iddia gündeme geldi. Nice, mevcut kalecisi Walter Benitez'in sezon sonunda takımdan ayrılması beklendiğinden alternatif isimleri belirledi. Haberde Nice'in ilk hedefinin Mandanda olduğu ancak Fransız kaleciden istediği yanıtı alamazsa Ersin Destanoğlu'na yöneleceği iddia edildi. Domagoj Vida adım adım Watford'a. Devre arasında transfer yapmayı düşünmeyen Beşiktaş'ta Domagoj Vida'ya talip var. Beşiktaş'ta olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Vida'da flash gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazların görüşme halinde olduğu Hırvat futbolcuya talip çıktı. Fransız basınında yer alan haberde Watford'un transfer listesi yayınlandı. Buna göre Claudio Ranieri'nin transfer listesinde olan isimlerin Domagoj Vida, Hasan Kamara ve Edo Kayembe olduğu belirtildi. Beşiktaş'ın gözü Balıkesirsporlu Cedric Kore'de.
Maliyeti düşük, potansiyelli gençler için geniş bir liste oluşturan Beşiktaş, uzun vadede katkı alacağı oyuncu transferleri için yoğun mesai harcıyor. Transfer çalışmalarına tam gaz devam eden Beşiktaş, gözünü T F F birinci Lig'e çevirirken siyah beyazlar scout ekibinin raporu sonrasında Balıkesirspor'un genç orta sahası Cedric Kore'yi geniş listesine aldı. Kara Kartal yirmi yaşındaki futbolcu için maliyet araştırmasına başlarken teknik ekibin olası olumlu raporu sonrasında taraflar arasında resmi girişimlerin de yapılacağı kaydedildi. Balıkesirspor'un geçen sezon başında kadrosuna kattığı Kore bu sezon kırmızı beyazlı formayla on dört maça çıktı. Miralem Pjanic'ten esprili Juventus yanıtı. Beşiktaş'ın sezon başında Barcelona'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı yıldız futbolcu Miralem Pjanic, İtalyan basınından Tuttosport'a röportaj verdi. Boşnak Yıldız, Juventus'a Türkiye'den önerebileceğim bir futbolcu var mı sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Evet, Miralem Pjanic. Şaka bir yana orada iyi yetenekler var ama Juventus oynamak kolay değildir. Büyük bir sorumluluk gerektirir yanıtı verdi. İtalyan basınında bu yanıt şaka mı yoksa mesaj mı denilerek oyuncunun eski takımı Juventus'a geri dönme mesajı verdiği şeklinde yorumlandı. otuz bir yaşındaki tecrübeli isim ligin ilk yarısında Beşiktaş'a beklenen katkıyı sağlayamadı ve çıktığı on altı karşılaşmada dört asist yaptı. Başakşehir Beşiktaş'tan Adem Ljajic'i istiyor. Medipol Başakşehir Adem Ljajic için Beşiktaş'tan haber bekliyor. N T V Spor'un haberine göre Başakşehir siyah beyazlı ekibin kadro dışı bıraktığı Sırp futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Ljajic'in sözleşmesi sezon sonunda tamamlanacak. Turuncu lacivertli ekip kadro dışı durumda olan ve altı ay sonra serbest kalacak Sırp oyuncu için bonservis bedeli ödemek istemiyor. Beşiktaş'ın Adem Ljajic için transfer bedeli istememesi halinde İstanbul ekibi otuz yaşındaki futbolcu ile görüşecek. Ljajic'in teklifi kabul etmesi ve kulüplerin anlaşması halinde Sırp oyuncu sezonun ikinci yarısından itibaren Medipol Başakşehir forması giyecek. Siyah beyazlarda dördüncü sezonunu geçiren Ljajic seksen beş maçta on sekiz gol attı, yirmi altıda asist yaptı. Beşiktaş Ghezzal'a gelen transfer tekliflerini geri çevirecek. Siyah beyazlarda geçen sezonki performansıyla takımın şampiyonluğunda büyük rol oynayan, bu dönemde etkili futboluna karşın iki bin yirmi yirmi birdeki skor etkisinin uzağında kalan Rachid Ghezzal buna rağmen özellikle Arap ülkelerinin gözdesi konumunda. Özellikle Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde mücadele eden takımların radarında bulunan yirmi dokuz yaşındaki sağ kanat için Beşiktaş cephesi ise devre arasında ayrılığa sıcak bakmıyor. Yönetim astronomik bir teklif gelmediği sürece devre arası transfer dönemi için gelecek olan her teklifi reddedecek.